Şimdi de burada ben bir yandan Deva Partililere sesleniyorum. Gelin bu kararınızı bir kez daha gözden geçirin. Ya birleşelim, gelin eş genel başkan mı? Veyahut da öbür tarafta nasıl bir teklifte bulunuyorsanız
Niye birleşmiyor? Niye yaklaşmıyorlar birleşme sizce? Yani bu sakınca durum neyi gösteriyor?
eş genel başkanlık teklif ettik. Aynı zamanda da biz arkadaşlarımıza gelin, başka teklifiniz varsa da sunun bize. Makul tekliflerinizi, akli tekliflerinizi, beraberce iki partinin hukukunu, tüzel kimliklerini koruyacak şekilde. Çünkü iki partide yaklaşık 4 yıldır biz, onlar da 3,5 yıldır mücadele veriyorlar. Kolay değil bir partiyi kurmak, engellemelere rağmen kongreler yapmak, büyük kurultayını yapmak, seçimlere girme şartlarına haiz olmak, ittifaklar yapmak. Her ikisinin de bir ismi var. Her iki parti de gayret sarf etti. Yani oyları %1,5'tur, %2'dir, 2,5'tur neyse bunlar, bu oylar değerli oylardır, kıymetli oylardır. Çünkü böyle bir sistemde 50+1, bir oy kıymetli. Ama Cumhur Belediye Başkanlığı seçimleri gelirken de bir oy kıymetli olacak. Ve orada iki kişi, üç kişi yarışacaklar. En fazla oy alan şahıs belediye başkanı olacak. Ben bu belediye başkanlığı seçimlerini aynı zamanda Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin bir noktada tescili gibi, bir noktada turnusol kağıdı gibi değerlendiriyorum. O nedenle bizim hukuken bitmiş olsa da hukukumuzun devam etmesi gerekiyor. Bu hukuku devam ettirmenin yolu da bu üç partinin beraberce bir çatı parti kurarak veyahut da başka bir yol bularak, yani dağ ne kadar yüce olursa olsun yol onun üzerinden aşarmış değerli atalarımız.
Peki.
Bir yolu onun üzerinden açtırarak gelin bu iktidar partisinin çekindiği, bize kiralık milletvekilleri diyor Sayın Erdoğan. Onun için grup kurmamız lazım. Grup kurmanın ötesinde de birlikteliği sağlamamız lazım ki yani İYİ Parti Adalet ve Kalkınma Partisi'nden ne kadar oy alabilir? Bilemiyorum. Ama öbür taraftan Cumhuriyet Halk Partisi ne kadar oy bilemiyorum. Oy alır mı? Alır ama yüzdesini bilemiyorum. Yeşil Sol bilemiyorum. Alır mı? Alır ama yüzde, ama bu tarafta eğer bir birliktelik olursa hem Ahmet Davutoğlu hem Saadet Partisi hem grup kurma noktasında veyahut da ileride birleşme noktasında bu Türkiye'nin kazanımı olur ve de merkezde bir parti oluşturulmuş olur. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin en çok çekindiği yapı da burasıdır.